Arkadaşlar merhaba. Size Türkiye Atalık Tohum Takas Gönüllüleri Manisa grubunun Facebook grubunun bir bilgisine geçmek istiyorum. Bu grup Facebook'ta gruplaşmış. Tam olarak rakamını bilmesem de pek çok üyeye sahip bir Facebook grubu. Bunlar tohum takas, atalık tohum, bunlarla ilgili çalışmaktalar. Birbirlerine tohum takas etmekteler. Bu grubumuz da Manisa'da merkezde değil fakat Turgutlu ilçesinde bu hafta sonu pazar günü 14 Mart pazar günü tıp bayramının olduğu gün saat 15'te Turgutlu'da Özdilek Jandarma İzmir yolu üstünde toplanalım dediler. Bunu Messenger'dan paylaştılar. Ben de bunu bir videosunu yapıp siz tohum takasla ilgili istekte bulunan pek çok kişinin de haberin olması için bu videoyu hazırladım. Adres şöyle arkadaşlar. İzmir tarafından Turgutlu'ya girişte Özdilek var. Kavşaktan sola dönülüyor. Hastane acil istikameti jandarma karşısında toplanıyoruz şeklinde bunu ilan etmişler. İstekli olanlar öncelikle gruba üye olup pazar günü de Manisa Turgutlu'da bu alanda toplanıp atalık tohumlarını elde edebilirler. Kendi ellerinde atalık tohumlar varsa bunları da bu grupla paylaşabilirler. Türkiye Atalık Tohum Takas Gönüllüleri Manisa grubunun bu bildirisini sizlerle paylaşmaktan büyük zevk aldım. Benim bu kanalıma da abone olup bu ve buna benzer videoları paylaşabilirsiniz. Pek çok kişinin de faydalanmasını sağlarsınız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.